Evet, şu anda gölün başına da gelmiş durumdayız. Şimdi hemen solumda gösteriyorum şöyle, inşallah gözüküyordur. Burada kiralayabildiğiniz ahşap ya da tahtadan yapılmış pansiyon tarzı tek odalık yerler var. Gerekirse bir tane kiralayabiliriz. Şu anda Ahmet Reis Mecnun misali vurmuş kendini çöllere. Ama ne hikmettir anlayamadım. Durmadan böyle tatlı fıstıklı şeyler yiyor elinde, göstereyim. Bana da yedirmek istiyor. Amacını çözemedim. Evet, burası göl arkadaşlar. Şurası göl. Şurası deniz. Yani aşağı yukarı bir 20 metrelik plajdayız. Veya 30 metrelik bir plajdayız. Bir tarafımız göl. Şöyle gösteriyorum. Burası da deniz. İşte Çilingoz. Rastgele. Rastgele var mı bir şeyler? Tık mı yok? Arkadaşlar ben balık tutamazsam bu abiyi hatırlayıp bak bu abi de tutamıyor şu an.
Balık var burada canım.
Ne çıkıyor abi buradan?
Buradan çıkıyormuş abi.
Sazan çıkıyormuş. Sen görmedin.
Yer denizle birleştiği yere.
Evet, Ahmet Kamyoncu 61 abimiz ev sahibi gibi geziyor buraları. Buraların sahibiyim ben havasında bir. Gel şurayı da göstereyim. Gel yatak odasını da göstereyim der gibi.
Buralar hep dedemin yerleri.
Ha bu şu göl mü dedenin abi?
Evet.
Deniz zaten Karadeniz sizin. Siz Trabzonlusunuz.
O zaten gölü de almış madeni zamanlarında.
Sonra
Böyle biriktiriyor yazdan yana.
şimdi abi bu tatlı suyla tuzlu su karışmıyor mu? Karışıyor.
Tatlı su ama şu anda denizle göl yüksek olduğu için bak birleşmiş.
Birleşmiş.
Yok.
Kaptan Kusto'nun keşfettiği yer burası değil dolayısıyla.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, işte bir doğa harikası. Dünyada ender görülebilecek durumlardan bir tanesi göl Karadeniz ile birleşiyor.
Bak şurası plaj. Bu da deniz almış plajı. Şurası normalde plaj.
Kapalı kum oluyor değil mi burası?
Heh, tabii. Deniz açmış orayı. Şurası şey göl şöyle. Bu taraf deniz. Zaten denizin sığlığını görüyorsun. Bak dalga orada patladığı yer diz kapağına anca geliyor.
Evet. Evet. Ben şimdi merakımdan bu suyun tadına bakmak istiyorum. Bu su acaba tatlı su mu yoksa tuzlu su mu?
Sudur, denizden geliyor.
Bu tatlı su. Tuz yok burada şu anda. Evet. Bir miktar içtim bu sudan. Buraya kadar göl. Ama gördüğünüz gibi Karadeniz'le birleşiyor. Yine muhteşem bir doğa. Tekrar suyun tadına tekrar bir daha bakmak istiyorum. Aynı.
Ya senin çakmak vardı ya.
Evet.
Artık yok.
Canı sağ olsun abi. Onu şey yapmış. Burası tatlı su abi. Evet. Sanırım tam olarak şurada karışıyor denizle göl birbirine. Oraya da geçeceğiz şöyle. Yine muhteşem bir manzara var. RCT hizmette sınır tanımıyor arkadaşlar. Sizin için fizibilite çalışması yapmaya geldik. 100 kilometre yol yürüdük. Pardon, arabamızla geldik. Bayağıdır da yaya yürüyoruz. Şimdi şurası deniz. Çünkü dalga burada patlıyor. Şöyle bir kumsal ve burası göl. Bu da Ahmet abi, kamyoncu. Hemen bu suyun tadına bakıyorum. Evet, tuzlu su. Burası deniz.
Şimdi bu şurası karşıya kadar plaj şöyle.
Evet.
Böyle.
Şu suyun tadına baktım. Bu tuzlu.
Burası. Hı-hı.
Şunun baktım. Bu tatlı.
Karışmıyor demek.
Karışmamış.
Bunlar ben akvaryuma aldım burada. Bunlar suyu emmiş, suyu altına hemen bak.
Ha bir de Çilingoz'un meşhur akvaryum bölümü var. İşte o bölüme geçebilmek için de şuradan denize girip aşağı yukarı bir 30-40 metre yürüdükten sonra kayalıkların üstüne geçip hemen kayalıkların arkasındaki kısma geçiyoruz. Orası meşhur Çilingoz'un akvaryum bölümü.
Islanma.
Evet. Bu arada dalga bizi ıslattı. Neyse. Bu kadar keşif çalışması yeter diyoruz. Herkese selamlarımızı sunuyoruz.